Evet efendim, bir şarj bitene kadara daha hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Aa merhaba. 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 Dördüncü bölümümüzde sizlere hizmet vermenin haksız kıvancını yaşıyoruz. Merhabalar. Sağ olun. Sağ olun. Muhteşem bir programımızda da sizlerle birlikte olmanın ipe sapa gelmez ayrıcalığını yaşarken siz kıymetli Yanlış Ata Oynayan Derneği üyeleri olarak yine doğru yerdesiniz kendinize göre. Evet, yanlış duymadınız. Sizler kendinize göre doğru yerdesiniz. Evet. Ne? Bir şey mi oldu? Evet, seyircilerden bazı arkadaşlar kamerayı göremiyorlar. Şöyle uzattığım için beni nah çektim sandılar. Artık iyice adım çıkmış dokuza inmez sekize diyor. Bugünkü programımızı açıyoruz. Hoş geldiniz hepiniz. Evet sevgili gönül severler, pardon gönül dostları. Makara suresi elli birinci ayet der ki, nerede bir makara gördünüz onu değerlendirin. Ve bizler yine burada belki bir makara buluruz, belki makaranın ucunu tutar çekeriz ve hayatımıza ekleriz diye buluştuk. Ama tabii ki başımız göğe ermeyecek bu programda da. Olsun ermesin. Ne erdi ki şimdiye kadar, değil mi? Başımız göğe ne zaman erdi ki ve niye ersin ki zaten? Bugün doğan çocuklara isim olarak erkek olursa Ersin olduğunu siz de sanıyorum şıp diye anlamış olmalısınız. Hemen konumuza geçelim o zaman. Konuklarımız da stüdyodalar. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Locada oturanlar. Oo, bayağı kalabalığız bu gece. Localar hınca hınç. Ay, tanıdıklarım da gelmiş. Ey ima edenler, ima ettiğiniz şeye dikkat edin diye okudum bugün. Ee, Twitter'da çok hoşuma gitti. Çünkü gerçekten bunun kutsal bir boyutu olduğunu düşünüyorum. Bir kere ima etmek ne kadar ayıp bir şey, değil mi? Şöyle söyleyeyim, sosyal ortamlarda çok anasının gözü olan insanların içinde ben biraz aptallaşırım. Mahalli kültürlerde ima etmekte çok mahirdir insanlar. Mahalli adamlar ve mahalli kadınlar her şeyi ima ederler. Hiçbir şeyi açık açık söylemezler. Böyle onların boyun hareketlerine dikkat ederseniz Burası böyle tık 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 diye oynar ki bunlar çok ima eden insanlardır ve siz sinir sahibi olursunuz. Çünkü niye? O sırada olay yerinde ula bana mı diyor, ula yoksa bir şey mi diyor acaba diye şüphelenirsiniz ama eve gittiğinizde tam kafayı yatağa evet ya bana diyordu diye o sırada aklınız başınıza gelir. Ya da tam tuvalete oturmuşsunuz, keyifle sıçacaksınız. Böyle yapmış astır, o sırada aklınıza gelir ki o size ima etmek mi teymişmiş meğersem. Açıkçası öyle değil mi? Bir de daha pis bir çevre var ima edenler arasında. İma etmek gerçekten zina etmekten <laughs> bence çok çok daha kötü. Hatta sos arkadaşlıktaki zinaya bence ima denmeli. Niye? Çünkü abi bir yer aldatma var işin içinde. Aldatıyorsun. Karşındaki daha bile fena hatta. Çünkü dost e, eşten çok daha önemli bir şey belki de. E, dost olabilmek çok zor bir şey. Ve İstanbul'da daha çok bu züppe takımında çok vardı. Ben onu gördüm. Birebir konuşmuyor seninle. Senin hakkında bir üçüncü arkadaşı varsa o da ima eden gillerden ise bu iki ima eden züppe takımı ikisi sanki bir üçüncü senin tanımadığın bir şahıs hakkında konuşuyorlarmış gibi başka birinden bahseder gibi senden bahsediyorlar yanında. Göz göre göre senin yanında korkunç dedikodunu yapıyorlar. Sen kıllanıyorsun. Ay galiba bunlar benim hakkımda konuşuyor diye ama şimdi deli saçması olur. Yani siz benim hakkımda mı konuşuyorsunuz dersen yo ne kadar delisin, ne kadar hastasın sen diyebilirler. Çok tehlikeli bir şey bu. O yüzden de e, bu tip insanlarla asla görüşmemek lazım. İnsanı sinir sahibi ederler. Şimdi ara sıra böyle plan atlayabilir. O da sizi rahatsız etmesin. Çünkü bu aynı zihin atlamalarımız gibi plan atlamalarımız da olacaktır. Çok normal. Bir dakika dur, neydi? Ama bir yerim çok çingenedir benim. Bu bana şeyi hatırlattı. <laughs> Çingene kavgası çok pistir. Yani arkandan teneke çalarlar. Bir gün şeyde annemle ben de işte on dört on beş yaşlarındayım. Adaya annemin bir arkadaşına gidiyoruz. Büyük adaya, vapurdayız. İşte çingeneler orada çiçeklerini götürüyorlar. Roman vatandaşlarımız daha doğrusu. Biz çocukluğumuzda cingen derdik ve biz, ben de cingenim mesela. Çok seviyorum cingen lafının hastasıyım. Sonra çiçeklerini almışlar vapurda koyacaklar, götürecekler adaya ama o sırada onları taşırken de vapuru kullanıyorlar. Bir tane de böyle son derece beyefendi bir İstanbullu amca geliyor orada, fötr şapkalı bir İstanbul beyefendisi. Hatta Selanik beyefendisi daha da meşhurmuş. Ee, Selanik beyefendisi İstanbul beyefendisinin orijinali derler mi? Demezler mi yoksa? Ya ben biraz mitomanımdır ha. Sakın derler dediysem kesinliği algılamayın. Yalan da söylüyor olabilirim ama o kadar net ya o kadar inandırıcı söylüyorum ki kendim de inanıyorum yani öyle. Sanki öyleymiş gibime geliyor. Roman arkadaşlar çiçeklerini koymuşlar. Bir fötr şapkalı İstanbul beyefendisi amca geldi. Evladım dedi. Şu çiçeklerinizi biraz top, derli toplu koyarsanız biz de geçelim buradan. Ama nasıl şık bir adam. Ne kadar kibar konuşuyor. Şeylerle, romanlarla ne güzel kibar. Oradan Oradan roman kadın. Sen önce o koca taşaklarını oradan çek de hele sen niye ne biçim konuşuyorsun sen bize? Ona adam var ya mosmor oldu. O kadar kötüydü ki ya işte o çok bana bir ders olmuştur. Asla bir romanla kavgaya girmeyeceksin. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz o hani roman arkadaşların sen önce koca taşaklarını çek dedi ya amcaya, İstanbul beyefendisine. Bunu ille dış dünyada olan diğerleri ve sen olarak e, algılamıyorum ben. Çünkü e, bu sabah daha bu insanlarla bu olayı hatırlamamın sebebi olan tartışmada bir de baktım ki içimdeki hem o İstanbul beyefendisi var hem de Çingene var. Yani ikisi birbiriyle zaten sürekli bir kavga halinde. İstanbul beyefendisi tarafım var, çok ufak bir taraf ama e, yani o da o kadar şık giyinmeseydi canım. Yani o da o ne niyemiş o kadar öyle, o neymiş öyle yani. Bak yine gördün mü çingen taraf çıktı. Hay Allah ya. Arada kalmış böyle iki anne baba kavgasının arasında kalmış gibi hissediyorum ki bu da aslında bir psikoloğa sorsan şimdi ambulansı çağırır. <laughs> Şimdi çok acayip de bir çelişki var bunda çünkü sana toplum e, şey derken İstanbul beyefendisi gibi davranman gerekiyor derken ki dinler de bunu söylüyor, eğitim sistemi de ama her şey hesapta böyle söylüyor. Komşun bunu söylüyor, kitaplar bunu söylüyor ama asla pratikte böyle bir şey yok. Herkes pratikte romanlar gibi davranıyor. Şimdi bu ne yaratıyor? Bir yaman bir çelişki yaratıyor. Bu çelişki ne yaratıyor? Kendi içinde bir kaos yaratıyor. Mini mini kaosçuklar yaratıyor. E bu da insanın akıl karışıklığına, özgüven eksikliğine, verdiği kararların yanlış olduğunu düşünmesine sebep oluyor. İşte ben de neden karar alamıyorum? Çünkü sürekli içimde mini mini kaosçuklar var. Yani çelişen düşünceler. Ne haber? Evet. Bu kesintili olunca montajlı yayınlarda insan ne diyeceğini çok fazla bilemiyor. Halbuki canlı yayın olunca mecburen konuşuyorsun. Bak, kurumlar insana giriş, gelişme, sonuç diye bir şey dayatıyor. Mantıklı düşünce diye bir şey dayatıyor. Oysa mantıklı düşünce ne? Mantıklı düşünce bana çok anlamsız geliyor. Şu söylediklerimizin hiçbiri aslında mantıksız değil ama mantıksızmış gibi bir havası var. Akışkanlık aslında göreceli bir şey. Benim akışkanlığım bu şekildedir. Toplaya toplaya gelirsin, bir yerde toplarsın ama e, kurumların, modernizmin sana dayattığı şey hep belli bir sistem, bir düzen içerisinde e, gidiyor olmak. Hani şöyle akışkan olacaksın. Giriş, gelişme ve sonuç. Veya sonuçtan gelişme. Yani kurguyla seni güya özgür kılıyor. Hayır, hiçbir kurgu gerekmiyor. Orada serbest çağrışım da seni özgür kılabilir. E, üstelik serbest çağrışım konuşarak sen kendini tanıyabilirsin. Yaptığın e, kelime hataları, anlatımda yaptığın çok ciddi hatalar olabilir. Bu seni kendini yakalama fırsatı verir sana. Mesela buna Spinoza bir şey diyor mu? Ha, buna ne diyebiliriz Spinoza? Ha ha? Pardon, ben bir kilo Spinoza alabilir miyim?
Mesela bütün gün böyle oturup çıt çıt iş yerinde böyle çıt çıt çıt. Niye? Çünkü o iş yerinde akşama kadar oturman gerekiyor ki para alasın. Yani halbuki işini bitirmişsin. üç saatte dört saatte senin yapman gereken iş. Hatta haftada dört saat aslında çalışarak da o işi yapabilirsin. Ama istiyor ki kurum sen orada ol. Kardeşim orada olmama gerek yok. Bitti benim işim. Beni özgür bırakın. Hayır diyor. Sen diyor bu sistemin bir esirisin ve hapishane gibi, yarı açık hapishane gibi bu kurumda kalacaksın. Yoksa aç kalırsın ve ölürsün. Böyle bir sürekli altta bir alev, tencerenin altında sürekli bir alev var ve ölüm korkusu, açlıktan ölme korkusuyla bizi. Ama biz o korkuyu oraya kadar düşünceyi götürmüyoruz. Açlıktan ölmezsin halbuki çünkü düşündüğün zaman. Ama biz oraya kadar götürmüyoruz. Çünkü sistem oraya kadar götürtmüyor düşünceyi. Çünkü yani zaten onu düşünsen ölmeyeceğini biliyorsun. Ne onu düşünecek kadar ne düşünmeyecek kadar korkutuyor seni. Mesela ben bu program çekimine e, başladığım sırada Memo okuldan aradı. Anne dedi bugün etüte girmek istemiyorum diye. Ama bunu da senin veli olarak izin vermen gerekiyor. Şimdi öğretmeni sana veriyorum dedi. Ben kafada düşündüm şimdi. İzin vermek istemiyorum. Çünkü buraya gelecek ve bilgisayarı açacak. Halbuki okulda olsa. Çocuk da diyor ki ben çok vakit kaybediyorum diyor. Şimdi şunu düşündüm. Çocuğu kuruma esir etmeye istemediği okulda fazla mesai yaparak mecbur bırakıyorum. Tamam dedim, izin veriyorum ama odanı toplaman şartıyla. Hemen şart. O kurumdan çıkıyor, aile kurumuna geliyor. Yani kurumların içinde birer cendere. Peki disiplin acaba her zaman bir kurum mudur? Ve geldik şarj bitene kadar programımızın en heyecanlı dakikalarına. Günün sorusu. Bugünkü sorumuzu bilen şanslı izleyicilerimiz bizden Hawaii bileti kazanacak. Sorumuz şu. Müdür, müdür, müdür. Evet. Müdür, müdür, müdür. Bu sorumuzun cevabını bilen siz sevgili izleyicilerimiz Hawaii'ye gidecek. Disiplin tutamıyorum ben bünyemde. Halbuki disiplinsiz olduğum zaman da içimden bir ses diyor ki disiplinsizsin, disiplinsizsin. Disiplin neymiş? E, havari demekmiş galiba. Dis- disiplin havari mi demekti? Bir dakika hemen bakıyorum. Evet, doğru çıktı. Şimdi aslında disipline girmemek, yok efendim kurumda işte belli bir saat boyunca o kurumda olmamak filan birazcık da bizim programın içeriğini de yansıtıyor. Yani süper ego diyor ki sana Kuralların olsun, giriş gelişmen sonuç olsun, bir hazırlık yap, o hazırlığa göre konuş falan diyor. Ama işte ben babasız büyümüş bir çocuk olarak böyle bir şey mümkün değil. Ve annesi de kendi derdinde olan bir insan olarak böyle bir disipline girmem mümkün değil. Ama disiplin de babayı ve süper egoyu çağrıştırıyor. Yani baba, sistem, değil mi? Allah. Dolayısıyla kurum. Kurum da bir baba. Çünkü niye? Aç kalmamanı sağlıyor. Allah baba, devlet baba, okul baba. <laughs> Manuş baba. <laughs> Sanatı bile sokmaya çalıştılar ama yemezler sevgili dinleyiciler. Böyle yapma. Aa, bu arada böyle yaptım da aklıma geldi. Benim e, babam e, da hani disipline neden gelemediğimle ilgili bir şey de düşününce babamdan bana miras olarak bu kalmıştı. Daha önceki vloglarımızda el işaretleri bölümünde bunu anlatmıştık. Hakikaten benim bir dayım gibi bir şeydir yani. Bu o kadar benim ailem içimden bir şeydir ki el işareti, nah işareti. Kendimi çok iyi hissederim. Nah ola, olan yerden korkmayacaksın. Bir yerde nah çekiliyorsa orası güvenli bir yerdir. Gerçekten tecavüz olmaz. Orada bir gönül dostluğu olur. Orada hemşerilik vardır, sıcaklık vardır. Ee, ne bileyim yumurta kırmak vardır. Acıkınca hemen bir yumurta kırıvereyim mi? Filan, değil mi? Öyle değil midir? Ya böyle yapan insanların olduğu yerde aç kalmazsın, sevgisiz kalmazsın. Ama bu ne ya? Bu ne? Neyse ona gelmeyeceğim. Şimdi bir okul servisi vardı. Bir de ben böyle kendimi bununla ifade etmeyi çok severim. Sevdiğim arkadaşlarımın yanında onlar nah yapıyorsa aa çok da sevinirim. Aa sanki akrabamı görmüşüm gibi hissederim. Bir de biz mahalledeyken çocuklarla nah yarışmaları yapardık. En çok kim ses çıkaracak diye. Buradan buraya kadar yalardık böyle ki hani bir yerde bir santim boş kalmasın diye. Gerçekten çok ben de başarılara imza atmışımdır. Böyle bir gün şeyde gidiyoruz, yanımda da son derece sıkıcı bir arkadaşım var. Yine sevgilisinden ayrılmış, bana anlatıyor aşk acılarını. O sırada da bir okul servisi. Bak ben kuruma gidiyorum. Bir saat sonra kuruma götürüyor arkadaşım. Bu arada da beni sanki kuruma götürüyormuş gibi ayak yapıyor. Halbuki iyilik değil, onun amacı şişme kulak bulmuş, onu <laughs> ona anlatacak, sevgilisini anlatacak. Ve tam o sırada da ön tarafta bir tane okul servisi gidiyor. Çocuklar nasıl sıkılmış canları. Onlar okuldan çıkmış, kurumdan. Ben kuruma gidiyorum, radyoya. Nefret ettiğim bir radyoya gene gidiyorum. Kurumun içinde. Böyle ben sıkılıyorum. Öbürü orada monoloğa geçmiş arkadaşı, arkadaşım kisvesi altında hiçbir paylaşımım olmayan kadın ya da adam, hatırlamıyorum kimdi. Bir ara baktım böyle, bu hayat böyle mi gidecek ya diye. Arkadan çocuklar bakıyordu, el sallıyorlardı. O bile ezbere. Niye? Çünkü arabanın arkasından diğer arabalar el sallanır. Böyle ben de böyle yaptım çocuklara. <gasps> Bunların hayatına bir renk geldi abi. Bütün servis arkaya yığıldı neşeyle. Herkes bana böyle taramalı tüfek gibi. Nasıl nah çekiyor biliyor musunuz? Arkadaşım orada anlatıyor. Ben onun arkasından burnundan çocuklara böyle.
Evet, toparlıyoruz. Yani şarj bitene kadarın dördüncü bölümü burada sona eriyor arkadaşlar. Bence bu süre gayet ideal bir süre. Lütfen
E, kanalıma üye olmayı unutmayın. E, e, bir de likelamayı unutmayın. E, e.
hoşça kalın.